Şu an bu seçim mecburiyeti ve seçimleri kazanma mecburiyeti hem iktidara hem muhalefete bugün beklenilmeyen ve öngörülmeyen, öngörülemeyen adımları attırabilir. Ben siyasi tecrübemle bunu biliyorum. Yani bugün bu saat itibariyle öngörülmeyen ve öngörülemeyen bazı gelişmeleri hem iktidar açısından hem de muhalefet açısından bu adımları attırabilir. Nedir bunlar? Yani biraz daha açarsa. Mesela şu an bir Suriye'de yeni bir ...düzden tartışmaları var. İşte Joe Biden'ın Sayın Erdoğan'la görüşmesinde söylediği, söylemediği fısıltı gazeteleri var. İşte Murat Karayla'nın bir açıklaması olduğunu biliyorsunuz. İşte bize işte şunu gönderdiler, şöyle dediler falan. Öcalan henüz devrede değil yani ben mutlaka öz alanında şu veya bu şekilde bir tavır takınacağım kanaatindeyim. Veya en azından yorumunda bulunuyorum. Ne kadar tutar tutmaz onu ben de bilmiyorum. Şimdi bütün bunları üst üste koyduğumuz vakit yani ben Erol Katırcıoğlu'nun söylediklerini doğru bulanlardan. Yani sonuçta muhatabın kimse ben onunla uzlaşmam, bununla konuşmam, bunun yemeğini yemem. Siyasette böyle bir şey söz konusu değil. Türkiye işte Rusya'nın uçağını düşürdü ve koskoca Rusya'nın büyük Ankara'nın göbeğinde kameraların önünde öldürüldü ve bu kriz atlatıldı. Kürt meselesinde de özellikle bu seçimler sadece bir cumhurbaşkanlığı seçimi değil. Yani Türkiye'nin uluslararası bloklardaki yerini belirleyecek, Orta belki geleceğine çok büyük etkisi olacak. Yani bir sürü denge bu seçime bağlı. Yani sadece bir insanın kazanıp kazanmaması değil. Ben bu dengeler içerisinde birçok şeyin mümkün olabileceğini düşünüyorum. Yani iktidar kanadından da mümkün görüyorum muhalefetten de mecburiyetlerin birçok adımları attırabileceğini düşünüyorum.